Al. Bugün sakarlığım üstünde ya. Aman ne diyelim, güç olsun. Ge- geç olsun, güç olmasın. Hemen durunca sırılsıklam terledik. Şu an Demirköprü Barajı'nın yanından geçiyoruz. Uğruyoruz. Geçiyor oradan. Yok, bu Demirköprü Barajı yazıyordu orada ya. Demirköprü H E S bilmem nesi yazıyordu. Göl Marmara so- geleceğiz oraya da bildiğim kadarıyla. Orada şeyler vardı herhalde. Yayın balıkları yapan böyle lokanta gibi yerler vardı. Göl Marmara daha şey. Önümüze gelecek bildiğim kadarıyla ya. Gelmeyecek mi? Göl Marmara'dan geçeceğiz diye biliyorum ben. Göl Marmara sonra Demirci'ye geleceğiz herhalde. Köprübaşı. Köprübaşı mı? Köprübaşı var da Göl Marmara bu yolda mı bilmiyorum ya. Bir, ee, o, o da köprü başından geçeceğiz. Köprü başında da baraj var değil mi bildiğim kadarıyla? Herife bak, tırla nasıl geliyor ya yokuş aşağı. Dağların arasında yol, Ortaköy. E, Balık çiftliği de var. Bak burada da var balık çiftliği. Herhalde. Bir tırman bir in, bir, bir tırman bir in.
Şöyle bir mola. Aa bak sağ ağaç gölgesi de varmış. Böyle göl gölge bir yerde mola. Mehmet Mehmet yoksa Mehmet mi var abi önde? <laughs> Yol çizgi çalışması varmış. Biz geliyoruz diye çiziyorlar herhalde yolları. Olabilir. Bak sağ tarafın kapkara değil mi? Sağ tarafı, gölden tarafı. Buralarda Kula'da falan yanardağ, krater çok abi. Baksana kumlara baksana ya. Kapkara. Sanki kömür şeyi gibi değil mi? Allah Allah. Dağların aralarında köyler var böyle kaç tane bak. Çarıklar köyüymüş burası da.
Ding ding diye niye yapıyor bu ding ding?
Meşe palamudu abi. Meşe meşe. Meşe palamudu. Burada meşe palamudu çok abi. Yani o işte orman yangınlarında da diyorlar ya. Çam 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 çıra gibi yanıyor. Yani doğaya kendine bıraksan meşe palamudu, zeytin. Hem bunlar yanması öyle çam gibi yanmıyor bunlar. Hem de yani görüyorsun işte ağaç sonuçta. Bunları odun kömürü çok güzel oluyor bunların. Tabii. Ya bir de çam çıralı olduğu için yanıp gidiyor. Keresteden kereste dalgasına bir daha işte anlaştık konuştuk ya, Amerikalılar vermiş bize çamı, zeytinleri kökleyip gitmişler. O olabilir ama çam bizde yokmuş abi çok ya. Yani böyle ya, e, ya bir çam çam diğerlerine göre biraz hızlı büyüyor. Bir de çabuk yanıyor işte, bir tutuştu mu tamam.
Evet, virajlı yollar. Gelin arabası da geçti. Dediğimiz gibi viraj yapmak isteyenler için böyle racingçi genç kardeşlerimiz var. Viraj yapmayı seviyorlar. Karaburun yollarına, Çine'ye gidiyorlar viraj yapmak için. Buraya da gelebilirler. Viraj yapacağız derken zaman zaman kaza yapıyorlar. Gençlerimize yazık oluyor ama işte o gençliğin verdiği ateşle heyecan arıyorlar. Çok da riske girmeye gerek yok. Motora arkadaşlar ölmek için değil, böyle rüzgarı hissetmek, doğayı keşfetmek, gezmek için binmek lazım. Eğer heyecan arıyorsanız onun kapalı alanlarda, pistlerde falan yapmanızda yarar var. Çünkü karayollarında her zaman ne olacağı belli değil. Yere mazot dökülmüştür, yağ dökülmüştür, mıcır olur, taş olur, bilmem ne olur. Ufacık bir taş parçası bile sizi yerlere, yerlere yatırır.
Dün yine YouTube'da bir, Facebook'ta bir kaza haberi vardı, paylaşmış e, motor, Türkiye Motosiklet Sevdaları grubunda. Arkadaş kask takıyor bazı arkadaşlarımız kafasına, öyle sefer tası gibi geçiriyor. Bu kaza yapan arkadaşımız da kırmızı ışıkta geçiyor. Sefer tası gibi kafaya dediğim gibi geçirmiş şeyi, kaskı. İpi de bağlı değil. İpini de bağlamamış. İşte kaza yapıyor. Kafayı şeye vuruyor. Orada yol tabelasına. Ayakları kırılıyor. Kafada da herhalde biraz şey var. E, tutarsız tutarsız konuşuyormuş. Paylaşmış arkadaşlar. Kasksız binmeyin motora. Kaskınızı da polise görüntü olsun diye değil. Arkadaşlar emniyetli bir şekilde kaskın bağlantısını da yapın. Kafanıza bağlayın kaskı. Düştüğünüz zaman kafanızdan çıkıp gitmesin. Evet, milletin çok acelesi var. Böyle virajlı yolda düşün, ben şu an seksenle gidiyorum. Geçilmez yerde beni solluyor. Ne diyeyim? Konuşuyoruz ama hiç.